Dünya beşten büyüktür diyen Recep Tayyip Erdoğan'ı ben size anlatayım. Erdoğan dünyaya Türk milletinin Allah'tan başka kimseye boyun eğmeyeceğini öğreten liderdir. Her şey bitti artık, Türkiye ayağa kalkamaz denilirken ortaya çıkan bu adam dünyaya Türkiye'nin diz çökmeyeceği mesajını çok net bir şekilde vermiştir. Kaderin üstünde bir kader vardır diyen bu adam onların kurduğu planları Allah'ın izniyle bozmuştur. Sadece kişisel amaçları uğruna siyaset yapanlar, ömrünü bu ülkeye hizmet için adayan Erdoğan'ı anlayamazlar. Bunu asla unutmayın. Bu sözleri 18 yaşında bir genç olarak söylüyorum. Türkiye üzerinden hain planlar kuranlara karşı Erdoğan'ın meydan okuduğunu görmemek ve Türkiye'nin nereden nereye geldiğini, neleri başardığını görmemek inanın insafsızlıktır, vicdansızlıktır. Ben benim gibi düşünenler adına söyleyeyim. İyi ki varsın Sayın Cumhurbaşkanı.